Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir salata tarifiyle geldim. Hem içimizi hafifletecek hem de yerken bize eşsiz lezzetlerle buluşturabilecek güzel bir patates salatası yapacağız. Şimdi patates salatamız için malzemelerine geçiyoruz. dört adet orta boy soyulmuş patatesim var. beş altı dal maydanozum var. Şöyle çeyrek iceberg marulum var. Bir tane bütün limonum var. Orta boy bir tane soğanım var. Şöyle bir tane yarım çay bardağı zeytinyağım var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı hardal, bir çay kaşığı isot, bir çay kaşığı kimyonum var. Patatesimi pişirmek için ise derin bir tencerede sıcak suyum var. Şimdi patates salatamızın yapımına geçiyoruz. dört adet patatesimi bu şekilde küp küp doğruyorum. Ben özellikle patateslerimi daha önceden soyup suda bekletiyorum ki patatesin de biraz nişastası çıkıyor ve patatesler daha lezzetli hale geliyor. Özellikle patatesi soyulmuş halde pişirmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü dışarısında biraz da olsa toprak kaldığı için içim çok rahat etmiyor. Kabuklarıyla eğer pişirseydim daha sonra sıcak sıcak da ellerim yanacaktı soyarken. dört adet patatesimi bu şekilde doğruyorum. Tencereme ilave ediyorum. Suyum da sıcak olduğu için pişme süresi bayağı azalacak. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Ocağıma geçiyorum. Şimdi dört adet orta boy patatesimi küp küp doğradım. Bu şekilde tenceremi ocağıma koydum. Ocağımı yüksek ayar ateşte açıyorum. Ve yirmi dakika boyunca pişirmek için bırakıyorum. Şimdi patatesimiz pişerken biz de patates salatamızın sosunu yapmaya geçiyoruz. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağım vardı. Derin bir kaseme ekliyorum. Bir yemek kaşığı mayonezim vardı. Ekliyorum. Bir yemek kaşığı hardal vardı. Ekliyorum. İlk önce şu şekilde hardalı, mayonezi ve zeytinyağını iyice birbirine yediriyorum. Çırpıcım yardımıyla çırparak birbirine bütün lezzetin geçmesini sağlıyorum. Gerçekten çok güzel bir aroması olacak. Bütün lezzetler birbirine girdikten sonra bir adet limonumu sıkacağım. Bütün hepsi güzelce birbirine girdi. Bütün lezzetler birleşti. Şimdi bir adet limonumu sıkacağım. Bir adet limonumu bu şekilde sıkıyorum.
Bir adet limonu da sıktım. Görüyorsunuz çekirdekleri de bu şekilde kaldı. Tekrar şöyle limonun da sosla bütünleşmesini istediğim için tekrar çırpıyorum. Evet. Bütün sos güzelce birleşti. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzum vardı. Tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kimyonum vardı. İlave ediyorum. Bir çay kaşığı da isotum vardı. İlave ediyorum. Şu şekilde bütün lezzet birbirine girdi. Şimdi sosumu hazırladım. Şimdi maydanozumu, soğanumu ve iceberg marulumu doğramaya geçiyorum. Olabildiğince küçük doğrayacağım. Şöyle beş altı dal maydanozumu küçük küçük doğradım. Bir adet orta boy soğanım vardı. Onu da küçük küçük küp küp doğramaya özen göstereceğim. Şöyle soğanlarımı da iyice küçük küçük küp küp olacak şekilde doğradım. Şimdi doğramış olduğum soğanımı ve maydanozumu sosuma ilave edeceğim. Şimdi soğanımı ve maydanozumu sosuma ilave ettim. Şöyle çeyrek bir iceberg'im var. Onları da olabildiğince küçük doğramaya çalışacağım. Gerçekten iceberg bu salataya çok yakışıyor. Şu şekilde bütün iceberglerimi de doğradım. Doğramış olduğum iceberg'imi de sosuma ilave ediyorum. Maydanozumu, soğanımı ve iceberg marulumu güzelce doğradım. Şimdi sosumu da şöyle güzelce karıştırıyorum. Birbirine girsin. Patateslerim de pişmek üzere zaten. En son patateslerimi de pişirdikten sonra bunun üzerine ilave edeceğim. Ve muhteşem patates salatamız hazır olacak. Evet, bu şekilde karıştırdım. Bütün lezzetler birbirine girsin. Şimdi patatesimizi kontrol ediyoruz. yirmi dakika sonra patateslerim artık güzelce yumuşadı. Patateslerim yirmi dakika boyunca güzelce piştiler. Şöyle bıçakla kontrol yapıyorum. Çok kolay bir şekilde girdiği için patateslerim artık pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Patatesimi süzmek için lavaboya geçiyorum. dört adet patatesimi bu şekilde süzdüm. Hazırlamış olduğum sosumun içerisine ilave edeceğim. Şu şekilde döküyorum. Şimdi patatesimle sosumun güzelce bütünleşmesi için iyice karıştırıyorum. O kadar güzel kokuyor ki hem hardal hem mayonez, soğan, iceberg ve maydanoz bu salataya gerçekten çok yakışıyor. Evet, aslında çok pratik. Sadece yirmi dakika boyunca patateslerimizin pişmesini bekledik. Hazırladığım patates salatamı şimdi camlı servis tabağıma alıyorum.
Bütün patates salatamı şöyle tabağıma, cam servis tabağıma alıyorum. Bütün sosun güzelce almaya dikkat ediyorum ki bütün lezzet salatamda kalsın. Salatamız hazır. Yaz için çok güzel bir salata yaptık. Hardalın muhteşem lezzetiyle patates salatasını buluşturduk. Emin olun çok güzel olacak ve evlerinizde bunu sürekli yapmaya devam edeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.